Merhaba arkadaşlar, maalesef yine evlerden merhaba diyoruz. Çok şükür sağlığımız yerinde ama korona günlerinin böyle devam etmesi, evlerde mahsur kalmak ve yeni araçlar test edememek gerçekten üzücü. Umarım en kısa zamanda bu günler geçer ve test araçlarıma kavuşurum diyorum. Bu hafta yine eski videolarımdan yola çıkarak size bir içerik üretmeye çalıştım. Geçen sene Jeep Center'da çok güzel bir çekim yapmıştık sevgili Timur'la. Orada Renegade'in biraz da arazi kabiliyetini görmek için var olan engellerden, havuzdan, kasislerden geçerek çok eğlenceli, benim için de çok böyle heyecanlı bir çekimdi. Onu derledik. Umarım hoşunuza gider diyorum.
Evet arkadaşlar, geldik. Sevgili hocam Timur Bey ile birlikteyiz. Onun eşliğinde burada bu güzel mini parkurda offroad deneyimi yaşayacağım, değil mi?
Evet.
O zaman bir an önce arabaya binelim isterseniz. Evet arkadaşlar, şimdi içeriye girdik.
Şimdi normalde herhangi farklı bir araca oturduğunuzda da oturma pozisyonunuzu, direksiyona mesafenizi ayarlamanız gerek.
Evet.
Fakat işte off-road kullanımda işte arazi veya biraz daha agresif kullanacağınız zaman biraz farklı. Şöyle ki koltuğunuzu normalden biraz daha yakına alın.
Alalım. Daha güvenli ve direksiyona hakim olmak için mi bu?
Şöyle ki bakın bundaki asıl olay direksiyonu kucaklayabilmek. Yani hani normalde dik tutarız ya kolumuzu.
Evet.
Bunda biraz daha yakın olmak böylece daha rahat hakim olmanızı sağlayacak. Koltuğu mümkün olduğunca sizi rahatsız etmeyecek şekilde dik konuma getirmek. İşte kafanın mutlaka açık olması.
Tabii. Çünkü sizi ittiğinde boynunuzun güvende olması için takılı olacak.
Evet, boynumuzu. Emniyet kemeri zaten her zaman takılı olacak ve parmaklarımızı hiçbir zaman, baş parmaklarımızı hiçbir zaman direksiyon içine sokmayacağız. Çünkü arazi kullanımında, yani ona bir süre sonra zaten alışıyorsunuz parmağın şu şekilde durmasına.
Bu şekilde mi? Bu şekilde.
Bu şekilde sokmuyoruz ki yoldaki bir kayaya, bir dala, işte bir ağaca vurduğunuzda direksiyon çok hızlı şekilde dönebilir ve parmağınıza vurur.
Tamam. Oh. Peki hocam.
Onun dışındaki her şey aynı.
Peki şu diz mesafesi iyi mi? Bir tık daha geri alayım mı? Rahatsız eden.
Size biraz yakın oldu. Onu biraz dışarı.
Tamam.
Evet.
Böyle iyi sanki.
Evet. Yani rahat oturun. Her şeyden önce rahat oturun. Sadece normalden birkaç santim daha yakın oturun.
Şimdi bu parkur gerçekten beni çok heyecanlandırıyor. Bir kere daha önce sizinle Rubicon'u denemiştik.
Evet.
Ondan çok keyif almıştım ama o zaten böyle görüntü ve şekil itibariyle de insana böyle güven veren, sert, sağlam bir arazi aracı.
Tabii ki. Tamamen arazi için üretilmiş bir araç.
Şimdi şehirli bir SUV olan Jeep'le bunu yaşayacak olmak, daha doğrusu Renegade'le bunu yaşayacak olmak beni ayrıca hem kuşkulandırıyor hem heyecanlandırıyor. Bakalım nasıl olacak? Gerçekten büyük abisi Rubicon kadar iyi mi?
Şimdi şöyle ki Renegade boyutları ve motor gücüyle ne kadar başarılı olduğunu şimdi göreceksiniz ve şaşıracaksınız. Yani gören herkes şaşırıyor.
Hı hı.
Geçen hafta da biz 16 tane Rubicon'un arasında tek bir Renegade'deydik. Hiçbir yerde takılmadan.
O bahsettiğiniz Şile organizasyonunda.
Tabii Şile organizasyonu bütün Rubicon'ların geçtiği her yerden Renegade'de geçti.
Süper.
Yani çok becerikli bir arabadır.
İşte zaten bence bunun bilinmesi gerekiyor. Jeep hani arazide doğmuş bir araç ve okuduğum, araştırdığım kiminle konuşsam Jeep'i bilenler diyor ki arazide doğan bu genlerini ne kadar şehirli araç üretilse de asla ödün vermeden o kalitesini, o ruhunu sürdürüyor diye.
Evet. Tabii. Önce 4x4'ün gereklilikleri, yani evet günümüzdeki ihtiyaçlarla çok modernize ediliyor araçlar ama şunu bilin ki arazi performansından asla ödün verilmiyor.
Hı hı. Evet.
Yani her zaman önce Jeep'in o 4x4 performansı önde.
Hı hı.
Daha sonrasında yani demin de söylediğim gibi size Jeep'in sesi ona göre çıkar. Yani bir arazi aracı ya da Jeep'in yani dış görüntüsü arazi içindir.
Evet.
Yani bunların bilinmesi çok önemli.
Çok önemli. O zaman geçelim mi sürüşe?
Hadi devam edelim.
Çamur moduna da aldık.
Evet.
Dediğiniz gibi şöyle dışarıda parmaklarımı tutarak
Evet, mümkün olduğunca dışarıda tutuyoruz.
bu güzel parkurda yol alıyorum. Hocam diferansiyeli de otomatik olarak kilitledik mi şimdiden?
Şimdi siz bunu mat konumuna aldığınızda bu araç antipatinaj sistemini iptal ediyor.
Hı hı.
Arkasından arka diferansiyeli de kilitliyor. Yani ön diferansiyel ve arka diferansiyelimiz artık birbirine bağımlı. Normalde o otomatik konumdayken bu araç önden çekişle hareket eder.
Hı hı.
Herhangi bir şekilde kendisi ihtiyaç duyduğunda arkayı da devreye sokar.
4 çekelim. Evet.
İhtiyaç devreden çıktığında tekrar, ama şu anda öyle değil. Bu araç şu anda tamamen 4x4 bir araç olarak hareket ediyor.
Süper. Peki böyle bir araziden geçerken tabii ki hızdan ziyade araziden başarılı geçebilmek önemli.
Tabii ki.
Hızımızı nasıl ayarlıyoruz? Yani ne kadar hızlı gideceğimizi tamamen
İçerideki insanlar kafalarını birbirine vurmadığı sürece çok problem yok. Ama <laughs> şöyle ki bakın, bu tarz arazilerde önemli olan şey lastikle zeminin arasındaki bağın kopmaması.
hı hı.
Yani frenajda kaymamak, evet, kalkışta da patinaj çekmemek.
Yola tutunması.
Siz lastikle zemin arasındaki bağı kopartmadığınız sürece doğru yürüyorsunuz.
Şimdi aslında yan eğime geldik.
Şimdi yan eğimdeyiz. Ürkmenize hiç gerek yok. Çok daha fazla yan eğimlere tırmanabilir.
Çok güzel. Evet. Şimdi sollu olarak inebilirsiniz aşağıya.
Ay, gerçekten.
Evet, evet, devam edin. Hiçbir şey olmaz. Hayır, hayır, hayır. Hiç problem.
Wow. Aynı Luna Park'taki gibi.
Tabii.
Ay çok güzel. Arkadaşlar gerçekten deneyimlemenizi tavsiye ederim ben burayı. Bilmeyenleriniz varsa internet adresinden Jeep Experience Center'ın girin. Denemek isteyenler başvuru talebinde bulunabilirler. Hangi aracı istiyorlarsa, değil mi hocam?
Evet.
Sonra da sizinle zaten buradaki yetkili arkadaşlar iletişime geçiyor. Gününüzü, saatinizi programlayarak gelip bu deneyimi yaşayabiliyorsunuz. Çok güzel. Şimdi,
Biraz gaza basın. Derin bir sudur burası. Basın gaza. Evet, çok güzel.
evet, süper.
Şimdi bakın burada aracın manevra kabiliyetini göreceksiniz. Düşünün bakın ne kadar dar ve ne kadar keskin bir dönüşteyiz.
Evet.
Bakın aracın ne kadar rahat hareket ettiğini. Siz bunu daha önce de deneyimlediniz. Bizim en büyük aracımız bile burayı tek manevrada dönebiliyor.
Ve hatta çok güzel bir patinajda kaldığımı da hatırlıyorum yani, onu da <laughs> anımsayamadan geçemeyeceğim.
Evet.
Tabii yani sürüş konusunda tecrübeli olmak aracınızın iyi olması kadar önemli.
Mutlaka. Aracı tanımak çok önemli. Önce aracınızı tanımanız gerek.
Nerede ne tepki vereceğini.
Tabii ki.
Aslında Jeep modellerinin, hani Renegade de bunlara dahil, sürüşte o dediğiniz tekerlekle yere mümkün olduğunca çok temas etmesi şehirde de avantaj sağlıyor. Dönüşlerde, yolda gidişte o yol tutuşunun sağlamlığı, oradaki iyi olması savrulmaları ve aynen.
Tabii ki 4x4'ün en büyük özelliği. Yine çok derin bir çamur kanalına geliyoruz.
Evet, burayı hatırlıyorum.
Burayı hatırlıyorsunuz. Fazla ivmenizi kaybetmeden, çünkü gerçekten çok derindir burası. Evet, çok güzel. Biraz gaza dokunun. Biraz daha dokunun. Çok güzel. Basın gaza.
Ah.
Evet, şimdi durun. Hiç problem değil.
Saplandık.
Yerinde tam sol yapın. Tam sol yapın. Geriye alın arabayı biraz. Alın, biraz daha alın. Biraz daha alın. Tamam, durun. Tekrar drive alın.
Pardon.
Evet. Bir de şöyle aracı şimdi manuel konuma alalım.
Tamam.
Manuel kullanalım ki vites atmasın patinaj çektiği zaman.
Tamam.
Araç 1'de basın gaza. Basın gaza. Direksiyonu sağa sol yapın. <laughs> Basın, bırakmayın. Şu hani bırakıyorsunuz ya, onu bırakmayacaksınız.
Hı hı.
Geriye gelin tekrar.
Evet. Gelin tam sol, tam solla. Hayır hayır hayır, sağıyla değil. Tam solla geriye gelin. Gelin gelin gelin. Gelin bakalım kurtaracak mı? Ben bakıyorum aynadan. Durun böyle. Durun böyle. Şimdi drive'ı alın.
Yine şeyde mi olsun?
Yine 1'de olsun. Tamam. Gaza basın ve gazı kesinlikle bırakmayın. Basın gaza. Sonuna kadar basın.
Kökleyeceğim yani, okey.
Evet evet evet. O kendi ayarlayacak. Basın gaza, bırakmayın. Bırak.
Yine sağ sol oynatıyor mu?
Evet, oynatın, oynatın, oynatın. Evet, sağ, sağ, sağ. Sağ yapın. Sağ yapın. Evet, evet. Şimdi biraz sol yapın. Biraz sağ yapın. Evet, bırakmayın gazı. Bırakmayın, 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 bırakmayın. Çok güzel.
Yuppi!
Bu kadar işte.
Hocam süpermiş. Ay çok güzel. Wow. Şimdi su dolu bir havuza geldik arkadaşlar.
Evet, geçebilirsiniz.
Oo.
Hiç problem değil. Arabanın rock slider'ları var.
Peki. Yani arazide olduğu için tabii çok ses geliyor. İnsan <laughs> şehirde kullanmaya alışınca taş gelse şehirde şey yapıyorsunuz. Dikkatinizi çekiyor. Burada hepten. Ya gerçekten başka bir duygu bu. Çok güzel. Şimdi bambaşka
Evet, şimdi tırmanmaya geliyoruz.
bir yere geliyoruz. Burada dik bir yokuş var.
42 derece. Evet, 42 derecelik bir yokuş.
Tata.
Bakın, çıkın şimdi burayı, basın gaza. Basın gaza, basın, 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 basın. Harika. Durun şimdi burada. Bakın durun. Durun, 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 inmeyin. Bakın başka bir şey gösterelim. Şimdi bu aracı geriye alalım.
Tamam.
Gelin geriye.
Şimdi önümüz dik yokuş, arkamız dik yokuş.
Evet, geriye gelin. Hani şu bayanların çok korktuğu bir şey vardır. Gelin, durun dediğimde durun ama. Gelin, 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 durun şimdi.
Dur.
Bakın şimdi. Şu anda biz 46 derecedeyiz.
Evet.
<laughs> Ayağınızı gazdan çekin, frenden çekin. Araba hala duruyor.
Yeni yeni şey yap.
Yapacaktır. Basın gaza. Basın gaza. Basın kalksın. Bu kadar.
Süper.
Yavaş, daha yavaş. İnişimiz 46 derece yine. Çok yavaş bir şekilde iniyor. Bu araçta hill holder da var. Yani aslında inişte kendi kendine sizi güvenli bir şekilde indiriyor.
Hı hı. Şu özellik.
Fakat şöyle ki burası çok kısa olduğu için biz onu şimdi kullanmayacağız.
Hı hı. Hı hı.
Çok kısa bir iniş.
Evet. O zaman.
Frene basarak inin, çok rahat iner çünkü çok iyi bir fren sistemi vardır üstünde.
Ay. Şu an Luna Park'ta gibi hissediyorum kendimi.
Evet. Bu kadar indiniz.
Gerçekten süper. Çok güzel bir deneyim yaşadık. Ben düşünemiyorum ya o uzun parkurlarda gerçekten böyle yarışların yapıldığı alanlarda ne büyük maceralar
Hocam mükemmel.
yaşanır bu araçlarla. Hele ki o Grand Cherokee'lerle, Wrangler'lerle, yani bu da çok güzel. Hiç bana aratmadı. Ama onların tabii apayrı bir şeyi var o arazi.
Emin olun bunun kullanımı o kadar keyifli ki. Minik olduğu için her yere sığıyor.
Hı, doğru.
Hafif olduğu için çok rahat hareket ediyor.
Tabii yüksek araç olması ne kadar güzel. Bu yollarda çok iyi anlıyorsunuz.
Hafif ve çok kuvvetli.
Evet.
Yani sonuçta 170 beygir bir araç.
Yalnız hafif tabii. Yani diğer abilerine, ablalarına göre hafif ama ben kapılarına, bagajını ellediğimde de çok tok böyle sağlamlık hissi verdi bana.
Evet. Evet.
Hiç beklemiyordum ama gerçekten böyle ben güçlüyüm diyor yani.
Bu arada geçtiğimiz günlerde topluluk ve hikayeden Ayça'nın arabaları ile ilgili merak ettiklerinizi sorun diye yazdım sizlere. Bazı arkadaşlardan sorular geldi. Bundan haberi olmayanlar varsa da burada eklemek istedim. Lütfen yorumlar kısmına sorularınızı bırakın. İlerleyen haftalarda da bununla ilgili bir video çekeyim diyorum. Ve tabii hala kanalıma abone olmadıysanız lütfen abone olun diyorum arkadaşlar. O zaman görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.